Türkiye'nin ilk ve en büyük tabiat tarihi müzesidir. Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü bünyesinde yedi Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde, kurumun arazi çalışmalarında toplanan örneklerin sergilenmesi ve depolanması amacıyla kurulmuştur. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinden derlenmiş, doğa tarihini anlatan çok sayıda fosil, kayaç, mineral ve maden örnekleri müzede sergilenmektedir. Üç kattan oluşan müzenin giriş katında uzaya yolculuk yapacak, Güneş sistemi içindeki gezegenleri yakından tanıyacak, ay taşı, yıldırım taşı ve uzayın postacıları olan göktaşlarını inceleme fırsatı bulunmaktadır. Geçmiş yaşantıların kanıtları olan omurgalı ve omurgasız hayvanlara ait fosiller ve bitki fosilleri, yüz kırk milyon yıl öncesine ait etobur dinozorlar, Maraş fili ve balina iskeleti müzenin birinci katında yer alırlar. Okul öncesi ve ilkokul öğrencileri için eğitim alanı ve sosyal etkinlikler için sergi alanı, kafeterya ve konferans salonu da binanın giriş katında yer almaktadır. Diorama bölümü yani Türkiye'nin hayvan ve bitkilerine ait canlandırma vitrinleri, mağara modeli, çökelme ortamını gösteren maket ve tarih öncesi insanların kullandığı alet ve malzemelerin sergilendiği bölümü yine müzenin birinci katında yer alır. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinden mineraller, süs taşları ve kayaç örnekleriyle Türkiye'de madenciliğin tarihine ilişkin örnekler müzenin ikinci katında yer alır. Mevcut haliyle M T A Müzesi, yer bilimlerinin tüm dönemlerine ait her türden materyalin saklandığı ve korunduğu, ayrıca bunların arasındaki en seçkin örneklerin uluslararası standartlara riayet eden, bilimsel ve eğitimsel amaçlara hizmet verecek şekilde sergilendiği, alanında önemli olan bir müzedir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açınız. Müzenin karşı tarafında enerji parkı bulunmaktadır. Ülkemiz, su, güneş ve rüzgar gibi potansiyel enerji kaynakları ile maden varlıkları bakımından sayısız zenginliklere sahiptir.
Ülkemizin bu zenginlikleri, Türkiye'nin geleceği genç kuşakların bilgisine sunmak ve enerjinin gündelik hayatımızdaki yerinin daha kolay algılanabilmesini sağlamak amacıyla, enerji üretim araçlarını Enerji Parkı'nda tanıtılıyor. Gençlerin yaşayarak öğrendiği bilgi sahası, enerji kaynaklarının tanıtımından, üretim ve verimli kullanımına kadar zincirin bütün halkaları bu alanda sunuluyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açınız.